Sayın Reşat Karagöz.
Teşekkürler Sayın Başkan. Göynücek ilçemize bağlı Çaykışla, Tencirli, Kafallı ve İkizyaka köylerimize şiddetli sağanak yağış etkili olmuştur. Özellikle Kafallı köyümüzde dere ıslahı olmaması sebebiyle sel sularına maruz kalarak arabası eşyalarıyla birlikte evi kullanılmaz durumda olan vatandaşlarımız var. Çaykışla köyümüzün heyelan bölgesinde ise sel felaketi sırasında yüksek tepelerden kayalar düşmesi hayati tehlikelere neden olurken köy yolları ve ekim alanlarında hasarlar oluşmuş durumda. Yaşanan felakette can kaybı olmaması tek tesellimiz olurken yağmur suyu ve sel sularını yönlendirecek kanallar ve suyun akışını düzenleyecek bitki örtüsü çalışmaları yapılmadığı sürece en küçük yağış felakete dönüşecektir. Bu önlemler yıllardır elinizde olan yerel yönetimlerin ve hükümetlerin ortak çabalarıyla hayata geçirildiğinde sel felaketlerinin önüne geçmek ve etkilerini minimize etmek mümkünken maalesef yirmi iki yıllık iktidarınızda liyakatsiz kadrolarla çalışmanızın bedelini yine halkımız ödemektedir. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.